Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sağlık, sıhhat, afiyetten arkadaşlarım. Bugün sizlere çok güzel, yine kolay, yapımı oldukça kolay, güzel bir tığ işi yelek modelim var. Bu modelimi kızıma örmüştüm. on ya da on bir yaşlarında falan da bu modeli ördüğümde artık küçük geldiği için şimdi ben bunu model olarak saklıyorum. Şimdi bu modelimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Oldukça kolay. Şöyle bir motif ile başlangıcımız var ve onun artı üstlerine devam edebileceğiniz güzel bir model. Bir seferde yapılıyor modelim. Şöyle bir başladığınız zaman hiç bu yan dikişleri falan yok arkadaşlar. Direkt olarak bütün olarak örüyorsunuz. Hatta isterseniz ebat verebilirim. Yani tam şimdi ölçü olarak kaç olacağını bilemeyeceğim ama el ayarı da değişebilir tabii. Ben bunu orlon iple yapmıştım. Şimdi sizlere lif ipiyle göstereceğim. Şöyle küçük baklava kısmımızdan sayarsak tek tek olarak arkadaşlar on yedi tane. Şu baklavalarımızdan on yedi tane olarak enini yapmıştım. Boy olarak da yine bu baklava türlerimizden yedi buçuk yedi tane bu modellerimizden ve yarım olarak da şöyle yarısını göstereyim. Yarım motif yaptım. yedi buçuk olmuş oldu. Şu motiflerimizden, baklava desenimizden yedi buçuk boy olarak bu ayarda yapmıştım. Şimdi bir de kol boylarını göstereyim ben size. Şöyle biraz kaydırayım. Şimdi sadece ne? Bütün olarak ördüğümüz için ön ve arka kısmımızı ayrı olarak örüp omuzlarımızdan dikiş yapıyorum arkadaşlar. Yarım yarım, yarım buradan, yarım da buradan. Burayı bütün bir baklava modelini tamamlamış oluyoruz omuzlarımızda. Ee, omuz boyunu eğer sorarsanız bir de kenar kısımlarımızı bu şekilde. Kol kısmımızda arkada ve ön petlerim patlarımızda da aynı şekilde devam ediyor. Yani başlangıç şekillerimiz böyle yarıdan başlanmayacak. Ne bu baklava kısmımızdan ne buradan. Sadece bu kenar kısımlarımızı bu şekilde modelimizle oluşuyor. Boy olarak da kol boyunu e, üç tane böyle bütün bir baklava yapıyoruz. Bir tanesi zaten kol altından yarım geliyordu. Bir de omuzdan yarım bıraktığım için dört tane toplamda bir omuz için baklava desenimiz var. E, omuz genişliğimizde de iki tane baklavamız var. iki tane de böyle kutulu baklavamızdan var. Ön içinde isterseniz yine şöyle iki tane baklavamız var. Şöyle bir tanesini zaten yarım bırakıp hemen direkt olarak ön kısmımızda da sadece de tek kutu olarak yapı hazırlanmış modelimizde öyle ayarlamışım. Denk, öyle denk geldi demek ki ölçü kısmımızda. Ensemizde yine aynı bütün olarak yapıyoruz. Ense olarak özellikle ayrılmıyor. Bütün olarak yapıp yarımdan bırakılıyor. Yarım baklava olarak bırakılıyor. Şu şekilde. Ve önümüzde göstereyim. Şöyle yine zincir çekip yoncalarımızdan yapıyorum. Bu yoncalarımızı çok sevdiğim için de genelde düğme dikmezsem eğer bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. iki zincir çekip üç tane, bunda üç tane kullandım. Bazen iki tane kullanıyorum. üç tane trabzanımızı oluşturuyorum ikili ve iki tane zincir çekip aşağıya batıyorum. Tekrar yine iki zincir çekiyorum. üç tane trabzan, iki zincir aşağıya. Bu şekilde ölçü zincirde göz ayarında istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Kenar oyasını da hemen anlatmaya çalışayım. iki zincir çekip iki tane trabzan oluşturup batıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Şöyle genişleteyim. iki zincir trabzanını yapıp batıyorum. Kenar oyası da bu şekilde. Bu modele bu modeli yakıştırdığım için böyle yaptım ama farklı kenar oyası da yapabilirsiniz. Evet, model şeklimiz böyle. Hadi başlayalım bakalım. Başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim ve hemen başlıyoruz. Evet, modelimi zincirle başlayarak hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle gelişi güzel ben bir zincirlerimizi çekiyorum. Şu ayarda. Belli bir ölçüde zincir çekip hemen geliyorum. Evet, şöyle belli bir ayarda zincirimi biraz fazla olarak da çektim. Şimdi burada başını bir kere doluyorum. Şimdi buradan iki, dört, beşinci zincirimden batıyorum ve bir kutucuğumuzu oluşturuyorum. Bu kutucuğumuzu şu kenar kısmımız arkadaşlar. Şöyle iki tane kutucuk yapacağız. Ondan sonra ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle iki zincir çekip iki tane atlayaraktan şöyle kutucuğumuzu hazırladım. Şimdi bunun hemen yanına bir tane trabzan oluşturuyorum. İkili trabzan. Bir kere başını dolayarak da bir tane zincir çekiyorum. Bir tane aşağıdan da zincir atlayaraktan şu şekilde bir zincir çekiyorum. Bir tane zincir atlayaraktan ikinci zincirden iki tane trabzanını yapıyorum. İkili trabzanlardan bir kere başını dolayaraktan bir zincir, tekrar bir zincir atlıyorum. Bu şekilde. Bir süre biraz böyle ilerletelim arkadaşlar. Şimdi ben biraz böyle hazırladım arkadaşlar. on üç tane kutu ikili trabzanlarımızdan oluşturdum. Şöyle üç kutu yapacağım için onu hazırlamış oldum. Şimdi yine kenar oyasını iki başta da kenar oyasını iki zincir çekiyorum. Yine bir tane atlıyorum şöyle.
Tekrar iki zincir çekip atlıyorum arkadaşlar iki trabzanımızı. Bunlar kenar oyamız. Yine bir, iki, üç, dört. İlk başlangıcımız bu şekilde oluyor. Şimdi geri dönüş yapıyorum. Başını bir kere alıyorum. Orta kısma batıyorum. Kenarlarımız hep bu şekilde olduğu için iki zincir çekiyorum. Ee, şimdi modele geçiyoruz arkadaşlar. Şu baklava kısmımızı yapacağımız için bir tanelik başlıyorum şuradan. Hemen ilk ikili trabzondan başlıyoruz. Şimdi iki zincirimi çektim. Kenarlarda iki zincir çekeceğim. Şimdi bu ikilimizin tam orta kısmına batıp bir tane başlangıç yapmış oluyorum baklavamızdan. Yine iki tane zincir çekiyorum. Şimdi buradan bir tanesini atlıyorum. Mesela hemen şu arasından giriyoruz arkadaşlar. Başını doladım. İki zincir çektim. Buraya dört tane trabzan oluşturuyoruz. Bu e, baklava olan kısımlarımızda birer tane zincir çekiyoruz. Sadece şu baş kısımlarımızda ikişer tane zincir çekiyoruz. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Dört tane trabzanımızı oluşturacağız. Şimdi iki oldu. Bir zincir çekiyorum. Her kutucuğumuza iki tane trabzan oluşturuyoruz. Tekrar bir zincir. iki. Şimdi dört tane trabzanımızı oluşturduktan sonra iki tane zincirimi çekiyorum. Hemen baklavamızın diğerini yapıyoruz. Şurada atlayıp diğerine geçiyorum. Buraya bir tane baklavamızın hazırını yapmış olduk. Başlangıcımızı. Tekrar yine iki zincir çekiyorum. Ve hemen şu kutumuzun arasına giriyoruz. Dört tane yine buraya bir zincir, başını bir kere doluyorum. Hemen sıradaki kutucuğumuzun içine girip ikili bak trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Bir zincir, bir zincir, tekrar devam ediyoruz. Dört taneyi tamamladım. İki zincir çekiyorum. Şimdi burada yine baklavamızın başlangıcını yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Buradaki kenar kısmımızın yapılışını yapıyorum. Hep kenar kısımlarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Yine iki zincir ve dört tane zincir çektiğimizin tam ortasını ayarlıyorum.
Şu şekilde bir, iki, üç, dört tane yapıyorum. Dönüş yapıyoruz. Başını bir kere alıyorum. Yine tam trabzanımızın tepesine batıyorum. Şu şekilde. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Şimdi bu baklavamızın tek bir tane başlangıcını yapmıştık. Onu üçlü olarak yapıyoruz. Şimdi şu an bir tanesini yanından alıyorum. Başını alıyorum. Tam trabzanın ortasına batıyorum. İkincisini ve üçüncüsünü de yanından alıyorum. Şu şekilde üçlü. İki tane zincir çekiyorum. Şimdi tekrar yine bu kutucuklu trabzanlarımızın dört taneydi. Üçe indiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir. Tekrar yapıyorum aynı şeyi. İki oldu. Bir zincir çektim. Üç. Şimdi üçlü bir şeklimizi aldı. Tekrar yine iki zincir çekiyorum. Burada tek olan baklavamızın başlangıcını üçe çıkartıyoruz. Bir tane yandan boş alıyoruz. İkinciyi orta tam trabzana batıyoruz. Üçüncüyü de tam yana alıyoruz. İki zincir. Tekrar baklavamızın dörtlü olan baklavamızı üçe indiriyoruz. Şu şekilde. Şimdi tekrar yine bir zincir çekip diğer trabzanımızı iki tane koyuyoruz boş kutumuz arasına. Bir zincir çekip tekrar yine bu arayı da aynı şekilde yapıp başa kadar gelelim. Tekrar yine göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi kenara geldik. üç tane baklavamızı hazırladım. Bir tane de tek olan baklavamızın üzerine üçlüyü yaptıktan sonra kenar oyamızı yapalım. İki zincirimi çektim. Tam kenar kısmımız. Yine tam trabzanın orta tepesine batıyorum. Yine iki zincir çekip trabzanımızı tamamlıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir. Arka yüzünü tekrar yine döndürüyorum. Tam trabzanımızın başlangıcı olduğu için ön kısmımızı şu şekilde tekrar yine iki zincir çekiyorum. Bu sefer üç olan baklavamızı beşe çıkartıyorum. Bir tanesini boşluk yandan alıyorum. üç taneyi de tam trabzanların tepesine bataraktan iki oldu. üç. Bir tane de tepesine yapıyorum. dört. Şimdi boşluktan yana bir tane alıyoruz. beş. Şu şekilde beş oldu. iki zincir çekiyoruz. Şimdi burada üç olan baklavalarımızı ikiye indiriyoruz.
Bir zincir. Tekrar yine yandaki baklavaya. iki indirdik. iki zincir çekiyorum. Ve hemen üç olan diğer baklavamızı beşe çıkartıyoruz. Bir tane yana boşluk aldık. üç tane trabzanımızın üzerine bataraktan devam ediyoruz. Bir tane de yana boşluğa beş taneyi tamamladık. iki zincir. Yine baklavamızı buradan devam ediyoruz. Yine buraya bir tane baklava yapacağız arkadaşlar. İki tane olacak burası. Bir zincir çekerekten bir de bu üç olan kısmımızı beşe çıkartalım. Yine şurada yaptığımız gibi aynı bu şekilde yapalım, devam edelim. Evet, yine iki tane yaptık baklavamızın. iki tane. Bir de buraya iki zincir çekerekten beş taneyi tamamlamış olduk. Şimdi yine kenara geldi. Buraya da yine iki tane zincirimizi çekip trabzanımızın üzerine batıyorum. Yine iki zincir çekip buradan tamamlamış olduk. iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine dönüş yaptık. Aynı şekilde kenarları dediğim gibi bakın meydana çıktığı için daha net görünüyor artık, daha kolay yapılıyor. iki tane zincir çekiyorum. beş tane olan kısmımızı yediye çıkartıyoruz. Birer tane yandan alıyoruz boş olarak ve bu her trabzanımızın üzerine birer kere batıyoruz. üç, dört, beş, altı, bir tane de boşluktan giriyoruz. yedi. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Başını bir kere dolayıp baklavamızın son bir tane kaldı. bir, iki. Bir tane yapmış olduk. Yine iki tane zincir boşluğa batıyoruz ve buraya da yedi tane yine trabzanımızı oluşturuyoruz. üç. Şöyle yedi taneyi tamamlayalım. yedi. bir, iki tane zincir çekiyoruz. Tek bir tane baklavamızı yapıyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Buradan başlayıp buraya yedi tane baklavayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şurada yaptığımız gibi yedi taneyi de tamamlayalım.
Evet, yarım baklavayı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bunu da kapatmış olduk baklavamızı. Şimdi burada açacağız. Bunları da kapatmış olacağız. Şimdi biz şuradaki sıradayız arkadaşlar. Bu yedi tane yaptık. Şimdi beşli olan trabzanımızı yapıyoruz ve kapalı olan baklavamızı da şimdi açmaya çalışıyoruz. Şimdi ben başa kadar geldim. Köşeyi de yapmış oldum. İki zincirimi de çekip hemen buradan bir tanesini atlayıp ikinci trabzanımızdan batıyorum. Ve buraya beş tane iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımızı oluşturduk. iki tane zincirimizi çekiyorum. Bir tane olan baklavamızın hemen yan boşluğumuzdan girerek buraya iki tane trabzanımızı oluşturdum. Bir zincir çekip bu sefer diğer boşluğumuza girip buraya da iki tane trabzanımızı oluşturdum. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Bir tane kutucuğumuzu atlayayım trabzanımızın ikincisine batıp buraya yedi tane şey pardon beş tane trabzan oluşturuyoruz. iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde. Şimdi buraya da yine iki tane trabzanımızı oluşturuyoruz. Bir zincir çekerek tekrar yine bu tarafta iki trabzan oluşturup buradaki baklavamızı da beşe indiriyoruz. beş tane yapıp trabzan başa geliyoruz arkadaşlar. Aynı buradaki yaptığımız gibi. Evet. Şimdi modelimizi yine başa kadar gittim. iki zincir çekerek tam trabzanın ortasına battım. Tekrar iki zincir çekip birleştirdim. dört zincir çekip orta trabzanımıza batmış oldum. Şimdi yine iki zincirimi çektim. Bu beş olan kısmımızı üçe indiriyorum şimdi arkadaşlar. Baklavamızı. iki, üç tane. Şöyle üç tane tamamladık. iki tane zincir çekiyorum. Diğer baklavamız iki olanı üçe çıkartmış oluyoruz. Yine her kutucuğumuzun arasında iki tane trabzan oluşturuyoruz. Bir zincir. Bu aralarda dediğim gibi birer zincir çekiyoruz. Sadece şu başlangıçlarda iki tane zincir çekiyoruz. Bir zincir. Buradaki yandaki boşluğa giriyoruz. üç tane yapmış olduk. Yine buraya iki zincir çekiyorum. beş tane olan kısmımızı üçe indiriyoruz.
iki, üç. Bir, iki tane zincir çekiyoruz. Yine aynı kutucuklarımızdan bir zincir çekerekten başa kadar devam ediyoruz yine arkadaşlarım. Yine aynı bir tane daha yapalım böyle bir zincir çekerekten. Burada üç tane trabzanımızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, bu sıramız son sıra oluyor. Şimdi yine ben kenarımı hazırlamış oldum. Yine bu sefer iki tane zincirimi çekiyorum. üç olan trabzanımızı bire indiriyorum. bir oldu. Yine iki tane zincir çekiyorum. Buradaki üç tane kutucuğumuzu dörde çıkartıyorum. Bir zincir çekerek aralarında bir zincir, tekrar bir zincir, bir iki tane zincir çekiyorum. Baklavamızın son tepesine bir tane kalana kadar ayarlamış olduk. Yine iki zincir çekerek kenarlarda dediğim gibi şuralarda iki zincir çekiyoruz. Şu ara kısımlarda baklavamızın yanlarında. Ama şu kısımlarımıza birer zincir çekiyoruz. Baklavamızın bir zincir, bir zincir, tekrar iki zincir çekiyorum. Baklavamızı kapatıyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Kenar kısmımızı yapıyoruz. Bir, iki tane zincir çekip kenar kısmımız. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu başlangıç olan modelimiz, baklava kısmımız bu kadardan oluşuyor. Şimdi tekrar yine bir tane de bitirmiştik. Bir tanemiz şurası. Tekrar şimdi diğer sıraya geldiğimiz zaman üçten sonra beş, sonra yedi. Ondan sonra beş, üç, bir diye tekrar baklavamız kapanmış olacak. Burası da yine bakın dört taneden başlamıştık. üç, iki, bir diye. Yine bakın dört tane baklavamız var. dört, dört, dört tane şuraya göstereyim, karıştırmışım orayı. Ha, şurasını pardon, ben şimdi yanlış hesapladım. dört tanemiz baklavamız var arkadaşlar. Şimdi dört tanemizden olduktan sonra üç, iki, bir diye ineceğiz aşağıya. Tekrar birden sonra da ikiye geçeceğiz. Yani şurası dört tane baklavamız. Şurası.
Bundan sonrası üç, iki, bir. Yani şöyle göstereyim tam olarak ayar için arkadaşlar. Baklavamızın bir, üç, beş, yedi, beş, üç, bir diye de devam edecek. Baklavamızı yaptıktan sonra tekrar bu şekilde andırıyor yani. Bakın şöyle tam yakın olarak gösterirsem daha net olacak herhalde. İnşallah umarım güzel anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorum yaptığınız, ayrıca beğendiğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.